Isı pompası basit olarak dışarıdaki havanın içinde mevcut olan düşük sıcaklıktaki ısı enerjisini absorbe eder. Soğutma çevrimi sayesinde sıcaklığını yükseltir ve ısıtma tesisatında dolaşan suya aktarır. Burada suyun sıcaklığı 55 santigrat dereceye kadar yükselir ve tesisatta kullanılabilecek hale gelir. Isınan suyu bir sirkülasyon pompası sayesinde ısıtılacak mekandaki yerden ısıtma, radyatör, fan coil, konvektör gibi ekipmanlara göndererek mekanın ısıtılması sağlanmış olur. Sistemde sadece soğutma çevrimi gerçekleştiren kompresör, enerji transferini hızlandıran fan, sirkülasyon pompası ve otomasyon için elektrik kullanılır. Yani elde edilen ısı enerjisi elektrikten değil, dışarıdaki havadan temin edilir. Sistemin verimliliği için kullanılan kompresör, sirkülasyon pompası ve fanın invertör teknolojiye sahip olması önem arz etmektedir. Bu sayede sistem ihtiyaca göre kapasitesini ayarlayacak, konfordan taviz vermeden tüketimi azaltacaktır. Daikin Altherma ısı pompalarımızda kullanılan tüm kompresör, fan ve pompalar yüksek invertör teknolojisine sahiptir.
Isı pompaları split klimalar gibi tersine çalışarak soğutma da yapabilirler. Yani içerideki tesisat suyundan alınan enerjinin sıcaklığını yükselterek dış ortama aktarırlar. Böylece tesisattaki suyun sıcaklığı 5 dereceye kadar düşürülebilir. Bu soğuk suyu yine sirkülasyon pompası sayesinde uygun ekipmanlara göndererek mekanın soğutulması sağlanır. Soğutma işleminde genelde fan coil ve ısı pompası konvektörleri kullanılmakla beraber nadiren zeminden, duvardan veya tavandan serinletme sistemleri de kullanılmaktadır. Soğutma yapılacak olan sistemlerde tesisat borularının ve ekipmanlarının havadaki nemi yoğuşturup terlemeye sebebiyet vermesinin önüne geçmesi, yani uygun şekilde izole edilmesi gerekmektedir.